Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem gelişmesiyle daha karşınızdayız. Endonezya'nın Maluku eyaletinin güney kıyılarında 7.5 büyüklüğünde deprem meydana geldiği ifade edildi. Endonezya Meteoroloji, Klimatoloji ve Jeofizik Ajansı tarafından yapılan açıklamada ülkenin doğusunda Maluku eyaletinin güney kıyılarında 7.5 şiddetinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Depremin merkez üssünün Maluku eyaleti olduğu ifade edilirken 45 kilometre kuzeybatısı olduğu da ifade edildi. Merkez üssüne yakın adalarda ve kasabalarda şiddetli sarsıntının hissedildiği ifade edildi. Tsunami uyarısı yapılmazken artçı sarsıntılara karşı uyarılarda bulunuldu. Endonezya Ulusal Afet Yönetim Ajansı'nda şu ana kadar herhangi bir can kaybı veya hasar olmadığı da ifade edilmiş durumda 7.5 şiddetinde meydana gelen depremle alakalı. Yorumlar Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.